Merhaba.
Merhaba, selamlar. Utku ben.
Ben de Esra.
Eklemli ve eklemsiz danslarımla ünlüyüm. Biliyorsunuzdur.
İpman dansı bir de.
Aynen.
Ben de ev hanımlığımla ünlüyüm. Çünkü çok iyi bir ev hanımıyım.
Ay.
Öyle. Hı. Hoca, ne yapıyorsun? Niye böyle duruyorsun? Güneş ışığını her ne kadar çok sevsem de tam bir kusur gösteren ışığı. Şu an evde ne kadar çok tüy varsa hepsi aşırı belli oluyor. Ee, Utku hala uyuyor, o yüzden süpürge yapmayacağım ama size gösterdiğim gibi her yerde böyle minicik minicik tüyler var. Çünkü bu küçük kızlar tüylerine hakim olmayı bilmiyor. Sürekli döküyorlar her yere. Ve ben her gün süpürge yapmak zorunda kalıyorum. Kızlar.
Kediler kusura bakmayın. Bugün direkt üç tam yumurta. bir, iki, üç. üç. üç tam.
İki mi?
İki tam.
Üç mü? Tereyağı.
Artı bir tam. Bir simit. Kahvaltı yapmış.
Daha dokuzmuş, dokuz. Aslında altı buçukta falan yaptım.
Altı buçukta kahvaltı yaptın. Saat dokuz. Karnın acıktı. Ufak bir şey hazır, hazırlasak mı sana?
Hmm. Öğlen yerim. Ufak senin kahvaltıdan sonra ufak bir kürek seansı yapabilirim. Kahve de içtim.
Hı.
Ha, süpürge yapacağım daha. Süpürge yapacağım, evet. Öyle bir seans var.
Süpürgeyi ben yapacağım bugün. O bende. Hı hı. Sen rahat rahat küreğini çek. Süpürge bende. Curling.
<laughs> Eski curlingçilerden <laughs> kim kaldı?
Tamam. Ben. O yüzden benim süpürgem çok iyidir.
Teşekkür ederim.
İyi yaparım.
<laughs> Wing Chun. Bu şey değil mi? Ee, ne, ne deniyor buna? Dosta, dostane dövüş.
Armbar.
Öyle iyi süpürge de Utku Tuncer demiş bugün. Buna bugün hayır demeyeceğim sanırım. Ee, teşekkürler. Utku Tuncer'den seyircilerimize bir süpürge geldi bugün. <laughs> Buna sevindim.
Bu da benim e, basit kahvaltım. Esra Bozer, şimdi ne yapacaksın?
Kürek çekeceğim. Ve ee, üç beş karın hareket atacağım araya.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
E, eşofman mı pijama mı ama neyse çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Küreği çok özlemişim evde olmasını.
Güzel.
Onu seviyorum.
Bir şey diyeceğim. Sen şimdi küreğini çekiyorsun rahat rahat.
Evet.
Sonrasında yerleri süpürme işlemi bende, tamam? Sende değil, bende. O kişi benim.
Tamam, ona bakacağız.
O yüzden sen şu an antrenmanın keyfini çıkar.
Tamam.
Müziğin keyfini çıkar.
Tamam. Sen de güzel yumurtalı keyfini çıkar.
Ben de güzel yumurtamı yerken o senin güzel antrenmanını izleyeceğim.
Tamam.
Dışarıda harika bir hava var. Tabii biraz rüzgarlı ama güneş çok güzel. Ve içeride enfes bir insan antrenman yapıyor. Şimdi size onu göstereceğim. Bu güzel insan. Günlük sporunu yapıyor.
Bunlar kırk değil açıklaması yapar mısın?
Evet, bunlar pırt değilmiş. Minderden gelen seslermiş. Kürek ve V-up antrenmanı.
Evet. Tamam.
Son setler mi?
Son.
Çok kısa antrenmandan bahsetmek ister misin? Biliyorum şu an ne...
yüz seksen altmış kırk yirmi kalori kürek. Aralarda yarısı kadar bir yap.
Evet. yüz seksen altmış kırk yirmi kalori kürek. Aralarda da
Yarısı kadar bir yap.
yarısı kadar V-up style.
Yani elli kırk otuz yirmi.
Yani elli kırk otuz yirmi on. Evet. Şu an son sette.
Evet.
Bu soldaki varlık annesinin kuzusu. Bu da annesi.
Korkma korkma.
Bitti. Spor yapıldı, duş alındı. Saati on bir ettik şaka maka. Ve ben böyle aşırı açım. Ama bir on ikiye kadar...
Şey yemek ister misin?
Ha?
Önce yemek yemek ister misin?
Hayır hayır on ikide yiyeceğim.
Hı. Saat kaç?
Kameraya konuşuyordum. Ha, yok gelebilirsin.
Aa pardon, ben de konuştum sandım.
<laughs> Hayır. Evet, evin içinde sürekli açım diye geziyorum son bir iki gündür. E, bu ara böyle yani açım, bilmiyorum. E, neyse şimdi öğlen pilav yemeği planlıyorum. Birazcık balık vardı, birazcık fırında patlıcan var. E, onların hepsini böyle karıştıracağım. Güzel bir kase yapacağım. E, onun için şimdi pilavımı haşlayayım. Ondan sonra o haşlanırken Scrabble oynayalım. Ama şu an, e, şu an biraz açım yani. O yüzden böyle beynim çok iyi çalışmayabilir. Ama olsun, gene de oynayacağım Scrabble. Sıkça gelen sorulardan bir tanesini daha yanıtlamak istiyorum. E, pişmiş gramaj, çiğ gramajla alakalı. Şimdi ben pirinç haşlayacağım ve böyle tek porsiyonluk yapmıyorum. Hani böyle fazlaca haşlayacağım, dolapta hazır dursun diye. O yüzden önce pirincimi şu şekilde tarttım. Bunun içine tam iki yüz altı gram geldi. Onu not aldım. Böyle ambalajın arkasında şu besin değerleri tablosunda genelde kuru gramajın besin değerleri yazar. O yüzden besin değerlerini belirlemek için zaten kuru gramajına baz almam gerekiyor. Yani iki yüz altı gram pirincin besin değerlerini hesapladım buradan. Uygulama kullanıyorum onun için de, MyFitnessPal uygulaması. Ee, iki yüz altı gram altı yüz doksan sekiz kalori ve işte, e, yağını, karbonhidratını, proteinini de not aldım. Şimdi bu piştikten sonra tabii ki kullandığınız suya göre, pişirme süresine göre mesela ben iki yüz altı gramdan yedi yüz gram da elde edebilirim. Belki siz daha çok su koyuyorsunuzdur. Daha çok lapa olacağı için sekiz yüz gram da olabilir. Hani o hep değişken ama sonra yerken, yani tabağıma alırken tabii ki pişmiş gramajını tarttığım için, e, pişmiş gramajı da önemli. Kısaca çiğ gramajını besin değerlerini bulmak için kullanıyorum. Daha sonrasında da tekrar tartıyorum piştikten sonra. Pişmiş gramajı eşittir çiğ gramajı üstünden belirlediğim besin değerleri. Ondan sonra tabağıma aldığım gramaja göre işte içler dışlar çarpımı veya dediğim gibi hani uygulamayı da kullanabilirsiniz. Öyle. Şimdi ben bunu pişireceğim. Bir, bire bir buçuk kaynar su kullanarak haşlıyorum. Söylüyorum dokuz, sekiz,
iki yüz otuz yedi. Daha fazla bekliyordum.
iki yüz on bir.
iki yüz on bir.
Eline sağlık. Güzel oyundu.
Tebrik ederim.
Ben şimdi çok açım. <laughs> Bunları toplamayı sana bırakıyorum.
Tamam, onlar bende.
Şimdi evet. Gerçekten açlık sınırlarında gezdiğimi söyleyebiliriz bence rahat bir şekilde. Şimdi şu pilav konusuna dönecek olursak.
Pişmiş gramaj, çiğ gramaj muhabbetinden biraz bahsettim de. Pilavım pişti. Onu tartı... Yüzüm mü yandı benim ya? Hayır, kırmızı gözüktüm.
Evet.
Sanırım hezimet kızarıklığı. <laughs> Şu pişmiş. iki yüz altı gram pirinç var bunun içinde. Yani hala besin değerleri aynı. iki yüz altı gram pirinç kadar besin değeri bunlar. Gel gelelim. Bu pirinç artık iki yüz altı gram pirinç değil. Ambalajın arkasındaki besin değerlerine göre bu benim ölçtüğüm iki yüz altı gramlık pirincin besin değerlerini buraya not aldım. Şimdi bu besin değerleriyle MyFitnessPal'de yeni bir yemek oluşturacağım. Şimdilik serving size'ına bir gram gireceğim. Daha sonra o bir gram yazdığım yere pişmiş gramajı ne kadarsa onu koyacağım. Bu pirinç artık iki yüz altı gram pirinç değil, altı yüz beş gram pilav oldu. Besin değerleri değişmedi. O yüzden şimdi altı yüz beş gramlık bir yemek oluşturacağım. Bu çiğ gramaj, pişmiş gramaj, gramaj bu. Çünkü altı yüz beş gramın içinden ben mesela yüz elli gram alacağım şimdi. Bu yani olay. Şimdi yemeğimi hazırlıyorum. Şimdi buraya pilavımı koydum. Bunun üzerine bir iki gün önce fırında balık pişirmiştim. Mezgit, bu donmuş mezgitler vardı. Ondan pişirmiştim. Bunun üstüne balığı koyacağım. Bu arada salatanın içine hindi füme koydum. Çünkü hindi fümeye bağımlıyım. Bundan önce söylemiştim. Şöyle. Şimdi bu mikrodalgaya giriyor. Dev yemeğim hazır. Dev kase. Bunun için çok heyecanlıyım çünkü aşırı acıktım. Ee, öyle yani. Bunun altında bayağı sürpriz var gördüğünüz gibi. Belli olmuyor. Bayağı bir pilav var bunun altında. Bayağı bir balık var bunun altında. Ama belli olmuyor. Böyle sürpriz yemek. Hoca afiyet olsun. Şimdi dev yemek ve film keyfi yapacağız. Normalde yemek yerken hani kızlar hep yanıma geliyor. Ama bugün gelmeyecekler. Onları göremeyeceksiniz. Çünkü Utku evi yeni süpürdüğü için buraya böyle barikat kurdu. Evi böyle yeni süpürdüğümüz zaman bir saat iki saat falan hemen tüy olmasını <laughs> istemediğimiz için bazen böyle şey yapıyoruz. Kızların böyle küçük duşakabinleri var ya, oraya kapatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ee, ya da böyle yapıyoruz. Hani evde gezsinler ama en azından koltuğa böyle bir saat temiz oturalım diye. Ee, bugün böyle yani. Aramızda bir acıkan var tekrardan. <laughs> Biraz kahve ve meyve ve fıstık ezmesi gibi karışık bir şeyler yapıp bir yandan da bu videoyla biraz uğraşayım. Toparlayayım onu bir an önce.
Pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam.
Evet. Herkes uzmanlık alanında şu an. Mojo yatış, Marla saklambaç, Utku Tuncer antrenman ve Esra Bozer ev hanımlığı. Çünkü yemek yapıyorum. Bir tavuğum vardı. Onu kıyma olarak kavurmayı tercih ettim bugün. Soya sosu ve şekersiz şurup kullanacağım.
Pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param pam pam pararam pam pam param pam pam param pam pam pararam pam pam param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param pam pam pararam pam pam param pam pam param pam pam pararam pam pam param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param pam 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 param param.
Pek güzelsin.
Bittim. Sağ ol. Tükendim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Evet. Uuu, ben jelibon gibiyim.
Oh. Ben de biraz patates gibiyim.
<laughs>
Bu açıdan.
İnsanlar bu antrenmana ulaşabilir mi?
Evet. The Tank Program Instagram hesabına gireceksiniz. Oradan öne çıkanlar Eton bölümüne girip orada paylaşılan bütün antrenmanları görebilirsiniz.
Evet.
Yaklaşık bir otuz otuz beş tane antrenman oldu o civarlarda. otuz üç sanırım.
Bugün yirmi üç Nisan, cumartesi günkü antrenman yani bu.
Bugün
Utku Tuncer diyor ki bittim bittim.
cumartesi değil bugün.
Bugün, hayır, <laughs> bugün cumartesi değil ama yirmi üç Nisan doğru.
Bugün Perşembe. Aynen Perşembe günü <laughs> daha cumartesiye daha var ama bittim ya gerçekten.
<laughs> Alakası sattım bir gün.
elli tekrardan olacağım. Böyle bayağı bir hareket vardı. Uh, en zor kısmı sanırım clean'lerde. Squat clean.
Hmm. Yarın yapabilirim ben de bunu.
Ama yarın yapabilirsin belki, evet.
Yarın yaparım. Çünkü bugün yoruldum. <laughs>
Patates açısı.
Benim kitap...
<laughs>
Ay, bu pişirdiğim yemek... Ya yemek pişirince ondan hemen yemeği seviyorum açıkçası. O yüzden şimdi küçük bir çanağı hazırlayacağım kendime. Akşam tekrar yiyeceğim ama çok lezzetli olmuş. Ya bunu böyle yapmak için illa tavuğun kıyma olmasına tabii ki gerek yok. Küp küp kesebilirsiniz tavuğu. Onu böyle çok az kavurup sonra biraz soya sos. E, bu şekersiz şurup kullandım ben ama varsa bal kullanabilirsiniz. Kekik koyuyorum sonra içine. Ya çok aşırı hızlı oluyor. Çok lezzetli. E, biraz fırında patlıcan, biraz da ondan koyup böyle bir yiyeyim dedim arada. Evet, kıyma ve patlıcan.
Biraz sinirlendim yani.
Çok mu kötü?
Evet.
Ve böyle barikatı kaldırmıştık.
Durum bu.
Oo.
Moja cezalı bugün.
Tam çok kötü değil bu. Ben bunun daha kötülerini gördüm. Ve sinsiye bak, sessiz sessiz yapmış.
Evet evet.
Ben toplayacağım onu. Evet. Günün en sevdiğim vakitlerinden bir tanesine <laughs> daha geldik. Çünkü gene yemek yemek var işin içinde. Ee, ben patlıcan ve tavuk kıymayı pek bir sevdim. Böyle iki küçük çanak yedim. Ee, şimdi akşam yemeğini de gene yiyeceğim. Şöyle çanağımı doldurdum gene ama tartmadan koydum. O yüzden bilmiyorum bunun kalorisi. Yani şu an böyle kalori saymayı bıraktım yani bugünün kalanında öyle oldu. Sen ne yiyeceksin? Göstermek ister misin?
Merhaba.
Benim burada rezilliğim var ama.
Ee, ben kuru fasulye pilav yiyeceğim.
Ben kuru fasulyeyi yaktım.
Çok kötü değil ama. Böyle evet.
Güzel bir hava kattı.
<laughs> Eline sağlık.
Ya, afiyet olsun. Ben de böyle, bu çok güzel oldu.
Şimdi bunu, şimdi bunları ısıtacağım.
Tamam. Belki de yoğurt yerim. Demin de süzme yoğurt koymuştum ama. Ve film olarak da Karayip Korsanları şey, kapanışı düşündün mü hiç?
Bir dakika, nasıl yani? <laughs> Kapanış.
Kapanış var çünkü.
Kapanışta ama dans istemedi kimse.
Nasıl? Tamam.
Ya tamam.
Bugün izinlisin. yirmi üç Nisan <laughs> olduğu için izinlisin bugün.
Hayır. Bir şeyler yaparız. Ayıp ediyorsun.
Hmm, tamam.
Şu an kapanış zamanı mı?
Hayır ya birazdan.
Tamam.
Canım ne istediğini?
Kapanışta ne yapılır ki? O zaman bugün beraber dans edelim kapanışta.
Hayır. Yalnız süt ürünleri deri, deri kalınlaştırıyormuş.
Bir şey diyeceğim. Bu sefer sen, bu sefer sen.
Hayır.
<laughs> Bu sefer sen kapanış yapacaksın.
Hayır ya ben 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 dans etmem, öyle şeyler yapmam ben. İzin.
Ama yine isterlerse, ya isteyen olursa böyle gene yaparız yani. Atarız araya. Güzel gözüküyor baya.
Arkadaşlar bu yoğurt çok güzel. Mesela ben bunu kendi başıma bitirebilirim. Ne e, sıfatla satılıyor bu yoğurt? Mesela aile yoğurdu mu? Ee, evet, maalesef yine kapanışımı yapmayı unutmuşum ben. Aslında unutmak da değil yani. Gerçekten sadece böyle yemek yedikten sonra ve koltuğa oturduktan sonra bir ufak bir sızma oluyor bende. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Aslında uyku saatimi dokuzlara çekebildim ama gene de ara ara böyle sızıyorum. O yüzden kapanışımı yapamadım. Ama bir ziyaretçimiz var.
Biz de katılmak istiyoruz.
Hoca Hanım, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Evet, herkese merhaba. Biz de kapanışa katılmak istedik.
<sighs> Hoca bebek. Evet.
Gerekli ilgiyi görmüyorum diyor Moja. O yüzden
Evet, hala.
ona ilgi gösterin, onu sevin. Yorumlarınızda ondan bahsedin. O çünkü yorumları okuyor, bakıyor.
Hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz MyFitnessPal uygulamasıyla ilgili bir şeyler e, anlatmaya çalıştım. Biraz karışık olduğunu farkındayım ama belki böyle yavaş yavaş izlerseniz, geri dönüp izlerseniz, bir de aynı şekilde e, aynı zamanda böyle uygulamada denerseniz eminim anlayacaksınız. E, biraz böyle zaman verin, deneyin. Tabii ki makro sayıyorsanız ve uygulamayı kullanıyorsanız o zaman böyle bir e, mantıklı gelecek. Birileri daha geldi ama o sanırım kendi göstermeyecek.
Ee, öyle. Onun dışında sorularınızı aşağı yazabilirsiniz bu konuyla alakalı. Ben de cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese evinde sağlıklı ve bol sporlu günler.
Evet. Güzel. Ve huzurlu.
Evet.
Sanırım kapatıyoruz artık. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Mojo teşekkürler.
Mojo'nun biraz karnı acıkmış. Onu ben şimdi salacağım.
Hmm. <laughs> O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Güle güle.
Pam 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 pa-dam pa-dam pam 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 pa-dam pa-dam pam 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 pa-dam pam pam pa-da-dam pam pam pa-dam.